Biliyor musunuz, kurumsal raporlama dünyasında bildiğimiz her şey değişiyor. Artık öyle güzel hikayeler anlatmak yetmiyor, masaya somut veriler koymak lazım. İşte bu büyük değişimin tam kalbinde yatan bir kavram var, çifte önemlilik. Gelin neymiş bu bir bakalım. Aslında olay şu iki basit soruda düğümleniyor. İşte çifte önemlilik denen bu yeni sistem şirketlere diyor ki bu iki soruyu da aynı anda cevaplayacaksın. Düşünsenize, bu resmen iş dünyasına hem pencereden dışarı bak hem de aynada kendine bak demek gibi bir şey. Bayağı büyük bir... Şunu da netleştirelim. Bu artık yaparsan iyi olur denilen bir şey değil, kesinlikle bir zorunluluk. Eğer küresel bir oyuncuysanız bu süreç sizin için hayati önem taşıyor. Yani bildiğiniz iş yapış şekillerini kökünden sarsacak bir durumdan söz ediyoruz. Peki nedir bu çifte önemlilik dediğimiz şey? Aslında çok zekice bir mantığı var. Sürdürülebilirlik meselesine madalyonun iki yüzü gibi birbirini tamamlayan iki farklı perspektiften bakmamızı istiyor. Bu konsepti anlamanın en kolay yolu bence bir pencere ve bir ayna benzetmesi. Şöyle düşünün. Bir yanda pencereden dışarı bakıp benim şirketim dünyaya, insanlara, gezegene ne yapıyor diye soruyorsunuz. Diğer yanda ise aynaya dönüp peki dışarıdaki bu dünya, bu sürdürülebilirlik meseleleri benim şirketimi, benim cebimi nasıl etkiliyor diye sorguluyorsunuz. İşte bu kadar. İlki, yani pencereden dışarı baktığımız o dışa dönük bakış açısı. Burada odak tamamen şu. Şirketin faaliyetleri en başından en sonuna kadar, yani tedarik zincirinden tutun da son kullanıcıya kadar insanlar ve gezegen üzerinde nasıl bir iz bırakıyor? Kısacası biz dünyaya ne yapıyoruz sorusunun peşindeyiz. Peki şirketler bu dış etkilerini nasıl ölçecek? Havada kalmıyor tabii bu iş. Dört adımlık net bir yol haritası var. Önce ben kimim, nerede, nasıl çalışıyorum diye bir bakıyorlar. Sonra olası etkilerinin bir listesini çıkarıyorlar. Üçüncü adımda bu etkilerin ne kadar ciddi ve olası olduğunu tartıyorlar ve en sonunda da tamam bizim için en kritik, en önemli konular bunlar diye sonuca varıyorlar. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Hani o aynaya baktığımız içe dönük bakış açısı var ya, işte ona. Burada konu tamamen para. Yani bu bütün çevresel sosyal yönetişim meseleleri, kısaca E S G diyoruz ya, şirketin kasasını, bilançosunu, yatırımcıların kararlarını nasıl etkiliyor? Soru basit. Peki dünya bize ne yapıyor? Finansal etki derken aklınıza ne gelmeli? Aslında çok geniş bir yelpaze. Mesela suya ne kadar bağımlısınız? Yarın bir kuraklık olsa ne olur? Ya da devlet yeni bir karbon vergisi getirse bu size kaça patlar? Tedarik zincirinizde bir sorun çıksa üretim durur mu? İşte bu gibi riskler ama aynı zamanda yeni fırsatlar da bu analizin içinde. Tamam, buraya kadar konsepti anladık sanırım. Ama asıl soru şu, neden şimdi herkes bunu konuşuyor? Neden bu kadar acil? Cevabı çok net. Çünkü bu iş artık gönüllülük esasına dayanmıyor, yasal bir zorunluluk haline geliyor ve takvim de hızla işliyor.
Evet, iki bin yirmi altı, bu tarihi aklınıza yazın. Çünkü bu tarih yeni raporlama standartlarının devreye girdiği ve bu anlattığımız çift taraflı bakış açısının resmen zorunlu kılındığı bir milat olacak. Yani şirketler için geri sayım çoktan başladı bile. Peki bu treni ne hareket ettiriyor? Yani bu değişimi durdurulamaz kılan ne? Birkaç büyük güç var. Birincisi Avrupa Birliği'nin C S R D gibi çok katı yeni yasal düzenlemeleri. İkincisi parasını riske atmak istemeyen yatırımcıların artan baskısı ve üçüncüsü de bizler, yani kamuoyu. Artık hepimiz daha fazla şeffaflık istiyoruz. Ama işin asıl sihri nerede biliyor musunuz? Bu iki bakış açısının, yani pencereyle aynanın kesiştiği yerde. İşte asıl altın madeni orada. Düşünün, bir konu hem sizin dünyaya verdiğiniz bir zararı gösteriyor, hem de dönüp sizin cebinize dokunan bir risk yaratıyorsa, işte o zaman o konu sizin için bir numaralı öncelik haline geliyor. Alarm zilleri çalıyor demektir. Bu kesişim noktasını yakalayan şirketler inanılmaz bir stratejik avantaj elde ediyor. Neden mi? Çünkü daha bilançolarına bile yansımamış gelecekteki riskleri bugünden görebiliyorlar. Sürdürülebilirlik çalışmalarını şirket nasıl hayatta kalır stratejisinin tam merkezine oturtuyorlar. Ve en önemlisi sadece bugünün karına odaklanan o dar bakış açısından kurtuluyorlar. Şimdi gelin olaya başka bir açıdan bakalım. Çünkü bu işin sadece bir yasal zorunluluğu yerine getirmek, bir rapor hazırlamak olmadığını anlamak çok önemli. Bu aslında bir şirketin ana stratejisini baştan aşağı şekillendiren çok güçlü bir araç. Şöyle ki düzgün yapılmış bir çifte önemlilik analizi bir şirkete adeta bir pusula görevi görüyor. Zamanını ve paranı nereye harcamalısın sorusunun cevabını veriyor. Böylece o sağa sola dağılmış göstermelik E S G çabaları bitiyor, yerine en kritik konulara odaklanan, sonuçları ölçülebilen ve herkesin önünde savunabileceğiniz sağlam bir strateji geliyor. İşte kilit nokta bu. Bu süreç bir şirketin en tepedeki karar mekanizmalarını bile temelden değiştiriyor. Artık sürdürülebilirlik binanın bir köşesindeki bir departmanın görevi olmaktan çıkıyor, şirkette alınan her kararın, her yatırımın doğal bir parçası haline geliyor. Tabii bu durum kurumsal yönetişimi de baştan yazıyor. Artık yönetim kurulları, C E O'lar yani en tepedeki isimler bu konulardan doğrudan sorumlu tutuluyor. Benim haberim yoktu, devri kapanıyor. Bu ne demek? Daha fazla şeffaflık, daha sıkı iç denetimler ve kimin neden sorumlu olduğunun çok net bir şekilde belirlenmesi demek. Tabii ki bütün bunları anlatmak kolay ama iş uygulamaya gelince durum o kadar basit değil. Şirketlerin önünde aşmaları gereken ciddi engeller, gerçek zorluklar var. Mesela en büyük dertlerden biri veri. O devasa tedarik zincirinin en ücra köşesinden güvenilir veri toplamak inanılmaz zor. Ya da diyelim ki toplumsal bir etki yarattınız. Bunu nasıl sayısallaştıracaksınız? Bir de şirket içindeki o farklı departmanlar var ya, finansçıyı, riskçiyi, sürdürülebilirlik uzmanını aynı masaya oturtup konuşturmak bile başlı başına bir mesele. Ama tüm bu zorluklara rağmen şu söz aslında her şeyi özetliyor.
Bu meselenin özü, şirketlerin risk, sorumluluk ve uzun vadeli değer gibi kavramlara bakışını kökten değiştirmek. Yani bu sadece yeni bir rapor formatı değil, bu tam anlamıyla bir zihniyet devrimi. Ve kapanışı şu kışkırtıcı soruyla yapalım. Bir düşünün, dünyadaki her şirket kendisi için gerçekten neyin önemli olduğunu tüm çıplaklığıyla açıklamak zorunda kaldığında ne olur? Böyle bir dünyada iş yapış şekilleri, kazananlar ve kaybedenler nasıl değişir? İşte bu, önümüzdeki yıllarda cevabını hep birlikte göreceğimiz bir soru.